Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman ve hayranından yepyeni bir paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Can Yaman bugün katıldığı toplantıda hayranları tarafından yine izdiham yarandı. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.